Merhaba güreş severler, ben Efe Rey. A E W'nun beklenen şovu yarın. İşte detaylar. A E W'nun çokça beklenen şovu Double or Nothing yarın gerçekleşecek. Bu yıl ikincisi düzenlenecek olan şov Florida'da olacak. Küresel salgından dolayı normalde Las Vegas'ta yapılması planlanıyordu. Ancak yasaklar olduğu için A E W Florida'yı tercih etti. Zaten çok da fazla seçeneği yoktu. Maç kartına bakmak isterseniz aşağıdaki açıklama kısmından bulabilirsiniz. Toplamda dokuz tane maçımız var. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Anakartta sekiz tane maçımız var. Bir maç da pre-show'da var. A E W'nun Double or Nothing maç kartı oldukça iddialı. Şovun güzel geçeceğine eminim. Ancak sadece bazı kuşkularım var. Seyircilerin gerçek anlamda orada olamaması A E W'nun da kaderi olacak. A E W pandemiden ötürü Blood and Guts şovunu ertelemişti. Acaba Double or Nothing'in de ertelenmesi iyi olur muydu, olmaz mıydı? Geçen yılki şov o kadar iyiydi ki bu yıl A E W nasıl bir iş çıkartacak merak konusu. Birbirinden güzel maçlar bizi bekliyor. Peki siz hangi maçı bekliyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Mike Tyson'ın da T N T şampiyonluk kemerini tanıtacağını da hatırlatalım. Double or Nothing'i FITE T V uygulamasından ücretli olarak canlı izleyebilirsiniz. Bu konuyla ilgili gelişme olursa sizin için burada olacağım. Peki siz ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili? Düşüncelerinizi yorum kısmına bırakmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.